Cin ayini KAYTLARMUSKALI Gömü KAYP 7 SS. 2020'nin yazında Konya'ya bağlı küçük bir köyün yakınlarında kaçak kazı yapan 4 kişilik bir ekip toprağın altında eski bir teneke kutu buldu. Kutunun içinden 7 tane Arapça yazılı muska çıktı. Her biri farklı bir bezde sarılmış ve her birinde ayrı bir sembol vardı. Ancak mesele bu değildi. Kutunun açılmasıyla birlikte etrafta duyulmaya başlandı. İlk ses bir dua gibi geldi. İkincisi bir çocuğun ağlamasıydı. Üçüncü muskada birinin ismi söylendi. Ama kazıda bulunanların hiçbiri o ismi tanımıyordu. Dördüncü muskadan sonra içlerinden biri kayboldu. Diğeri bir hafta sonra sustu. Konuşmadı. Sadece muskayı yakarken gözlerinin karardığını söyledi. Kayıtlar hala çözülmeye çalışılıyor. Her muskadan çıkan ses farklı ama bir bütünün parçası. 7 ses birleşirse ayin tamamlanır. Ve bu yüzden 7. muska asla açılmadı. Şimdi ilk 6 sesin kaydını dinleteceğiz. Ama unutmayın, bu bir kayıt değil, bu bir çağrıdır.